Fenerbahçe Televizyonu'ndan herkese merhaba. Yakın Markaj programıyla bu haftada sizlere konuk oluyoruz. Yine şahane bir konuğum var. Bir usta, bir duayen sanatçı ve bugüne kadar da buraya gelen konuklarım içinde en e, büyük konuğum olacak. En eski meslekte en eskilerden biri olacak. Sevgili Yavuz Karakaş, Yeşilçam'ın duayen isimlerinden. Abi hoş geldin.
Canım sağ olasın Serkan'ım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, var olasın. Bir kere başta şöyle bir durum var. Sevgili komşumsun benim Üsküdar'dan.
Ya,
Ben de biliyorsun bayağı seksen bir senelik Üsküdarlı oldum. Köken Elazığ, doğum yeri Gaziantep. Seyircilerimiz bazen merak ediyorlar memleketimizi. Hem de onu belirtiyorum bazen. Aynı zamanda çok eski bir Fenerbahçeliyim.
çok eski bir Fenerbahçelisiniz. Evet, Yavuz abinin de söylediği gibi ben e, çocukluğum benim Salacak'ta geçti. Gençlik yıllarım da orada geçti.
Tabii.
on yıl önce falan ayrıldım ben oradan. Hatta Yavuz abiyle bir tane fotoğrafımızı buldum. İşte onu da yayınlarız büyük ihtimalle bu program içerisinde bir hatıramız var. Ee, yıllar sonra yine Üsküdar'da karşılaştık kısa bir süre önce. Yavuz abi dedim, hangi takımlısın Yavuz abi dedim.
Evet.
Ben dedi Fenerbahçeliyim. O zaman dedim abi benim programa niye gelmiyorsun?
Tabii.
Gelmez miyim dedi.
Zaten bir buçuk sene evvel ben Allah nasip etti. Gelmiştim. Programı yapmıştım buraya.
Beş Çayı programına gelmişti.
Evet, beş ay programına gelmiştim.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla güzel bir program yaptımdı.
Şimdi Allah nasip etti, senin programına gelmiş oldum. Mahallemin efendiler efendisi çocuğusun ve dolayısıyla ben benden senin aranda işte dört yüz beş yüz metre mesafe vardı zaten.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Aynen, çok yakındık, çok yakındık.
Tabii.
Nasılsınız, sağlığınız nasıl Yavuz abi?
Hamdolsun, Allah'a şükürler olsun. Ee, şöyle bir durum oldu bende. Ee, aniden iki sefer düşmüş oldum ben.
Hı hı.
Ondan sonra şey takıldı bana, pil takıldı.
Hı.
Bu pil e, takılan diye arzu eden birileri olursa, bir durum olursa çok güzel pil. Ee, insanlara daha ömür veriyor, daha da sağlıklı tutuyor. Hat, kalbime takıldı.
Kalbinize mi takıldı? Hı hı.
Hatta on seneyi bitirdim. İkinci defa taktım.
Hı hı.
Ee, on birinci seneyi şu anda şey yapıyorum, devam ettiriyorum. Ve çok iyi. Dolayısıyla ben zaten hayatımda çok dikkat ettiğim şeyler vardır. Sevgili evlat Serkan. Ben hayatımda sigara olmadı benim. İçki olmadı. Ve dolayısıyla bunlar olmayınca çıktığım konferanslarda da anlatıyorum.
Harika.
E, sinemayı anlatıyorum, hayatımdan kesitler anlatıyorum. Diyorum ki sigarayı, içkiyi içmeyin diyorum. Ve yaşı da söyleyelim. Maşallah de seksen altıyı sürüyorum.
Maşallah.
Ya <laughs>
Tahta bulamadım. Burada ne bulduysam ona vuruyorum.
evet, evet canımsın benim.
<laughs> seksen altı.
seksen altıyı buldum, şükürler olsun. Dolayısıyla işte insanlar kendilerine bakacaklar. Yani başta o sigarayı terk etmeleri lazım.
Özellikle işte ilerleyen yaşlarda maalesef günümüzün e, kötü hastalığı, işte Alzheimer gibi benzeri e, hastalıklar varken bu kadar dinç kalabilmek, bu kadar sağlıklı, dimdik ayaktasınız. Ben çok mutlu oldum yani. İşte sizi çok kısa süre önce görünce Üsküdar'da e, delikanlı gibi, harika maşallah.
Ya spor da yaptım. Spor yaptım. Şöyle spor yaptım. Mesela filmlerde e, rahmet olsun, onu da anmış olalım şimdi, Cüneyt Arkın. Baktım havalarda uçuyor yine falan filan. Karate, judo öğrendi. Ya Cüneyt'ciğim öğrendi dedim judo karateyi. Yavuz Karakaş niye öğrenmesin? Ben de gittim altı sene. Dolayısıyla Ahmet Berkol Ökten bizim antrenör, Kadıköy'de dojosu vardı. Ona gittim ben de. Müsabık değildim tabii. otuz yedi yaşında gittim ama teknikleri öğreneyim dedim. Bana faydası oldu.
Meslek hayatınızda değil mi?
Mes- tabii meslek hayatımda da faydası oldu. Ve dolayısıyla bir de ayrıyeten ben gençliğimde Selimiye futbol takımında oynadım. Ondan sonra da e, o şeye gittim, İzmir'e gittim. İzmir'den sonra Ordu takımına geldim. Ordu takımında da futbol oynadım.
Yani böyle bir futbol geçmişi de var.
Spor tabii tabii. Spor, futbol geçmişim de var.
Spor yapıyorsunuz.
Dolayısıyla. Şimdi Anadolu yakasında oturan nerede olur? Fenerbahçe'de olur. Beşiktaşlar tarafında oturan Beşiktaşlı oluyor. Galatasaray'da oluyor o taraflı. Ben Fenerbahçeli Gaziantep'ten geldiğim zaman Üsküdar'ımıza, güzel Üsküdar'ımıza beş yaşındaydım ben.
beş yaşınızda.
beş yaşında geldim. İşte seksen altı tam yaş olarak da beş yaşında gelmiş oldum.
Ve dolayısıyla soracağın şeyler de vardır. Ve aynı zamanda işte benim birçok şeylerim oldu. Yani Üsküdar Musiki Cemiyeti oldu, İstanbul Radyosu oldu, iki tane plağım oldu.
Evet, şimdi o plakları görüyoruz.
Şöyle
Ee, bu hangi yıllarda çıkmış bir plak?
harika plaklarına yaptım. Bunu Hülya plaklarına yaptım. Bunu da Hülya elli sene evvel.
bin dokuz yüz yetmişlerde.
Evet.
Hiç gülmeden hayatıma küstürdün beni. Hiç gülmeden hayatıma küstürdün beni. İnan sana unutmadım yine ben seni. İnan bana unutmadım yine ben seni.
Bu da şey, kitabımı da getirdim. Bu ne biliyor musun? Adam olmuş çocuklar.
Adam Olmuş Çocuklar kitabı.
Adam olmuş çocuklar ve dolayısıyla başarının sırrı.
Burada sizle ilgili bir bölüm var.
Bu Üsküdar'da oturup da bir yerde olan isimler, çok meşhur isimler var burada. Çok tanınan isimler var. Başta Reis-i Cumhur'um var. O da tabii bir hayli Üsküdarlı olduğu için artık kırk beş elli sene oldu.
Evet.
Yani Üsküdarlı oldu kendisi de.
Evet. Evet.
Efendime söyleyeyim. Ee, Üsküdarlı olmak güzel şey benim için, evet.
Üsküdar'dan çok fazla e, sanatçı çıkmıştır.
Çok.
Tiyatrocular çıkmıştır. E, ben orada bir dönem işte uzun bir dönem kaldım. O, o zaman yaptığım bir e, mesleğim vardı. Gayrimenkul üzerine çalışıyordum o dönemde. Ve inanılmaz e, sanatçı geliyordu bana işte ev aramak için. Tabii ben o, onlarla zaten tanıştık.
E tabii baban da baban da arkadaşım zaten. Tamam. Tanıyorum.
O,
Gelip geçerken oradan uğrardım, konuşurdum.
aynen. Onlarla tanışa tanışa ben bu sektörün içerisine girdim. İşte ben de oyunculukla başladım iki binlerin başında.
Tabii bayağı dizilerde oynadın sen de.
Tabii tabii, Üskü, tabii, tabii Üsküdar benim de şeyimi açmıştır, ufkumu açmıştır.
Tabii. Fakat orada e, Salacak'ta Nihat abinin, rahmetli Nihat abinin kahvesinin önünde sizin dükkana yakın olan yerde hep film çekilirdi, diziler.
Ya Allah rahmet eylesin. Tabii İhsan Yüce bizim, Allah rahmet eylesin.
Tabii diziler çekilirdi.
Şimdi e, birazcık şeye döneceğiz e, Yavuz abi, çocukluk dönemine.
Dönelim. Tabii.
Sizinle ilgili bir tane video hazırlamışlar. Bilmiyorum ne kadar doğru. İşte Yavuz Karakaş Antep'ten geldi. Babası çok zengin bir iş adamıydı.
Evet, evet.
Oteller, otel mi vardı?
Bizim şeyimiz vardı, mağazamız vardı Antep'te. Hasan Fuatlar derlerdi bize.
Hı hı.
Antep'in en zengin eşraflarından biriydik. Dolayısıyla e, Gaziantep'ten gelişimizin e, sebebi biraz da e, işte rahmetli abimizin biraz haylaz oluşu oldu. Dolayısıyla Gaziantep'ten Üsküdar'a geldik.
Allah rahmet eylesin.
Gaziantep Oteli, Cumhuriyet Hendek Oteli de iki tane otel alındı. Ve dolayısıyla tabii kökene alınmadı da kiralık alındı. Dolayısıyla babam ölünce onda, onda abim bizden on yaş falan büyüktü tabii, komutondaydı.
Allah rahmet.
Beş kardeş Gaziantep'te doğmuştuk. Üç kardeş Üsküdar'da doğdu. Üç kardeşi kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Rahmet olsun. Şimdi beş kardeş kaldık. Üsküdar'ın işte maruf ailelerindeniz.
Allah uzun ömürler versin.
Dolayısıyla işte bir evet güzel işte bazı tesadüfler insanlara bazı şeyleri kaybettiriyor.
Siz peki geldikten sonra Üsküdar Musiki Cemiyeti'nde e, bir başlangıç oldu.
Ha evet, Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne Emin Ongan'ın talebesiyim ve dolayısıyla aynı zamanda Şekip Ayhan Öztürk meşhur bestekar şarkıları var. Onun talebesiyim ve benim de arkadaşımdı zaten. Süleyman Mertkanlı hocamdı. Ondan sonra böyle hocalarım oldu. Ve ben şeye çıktım. Şükran Ay'la Türkiye turnelerine çıktım Savaş Ay'ın annesiyle.
Aa,
Tabii e, benim kırk beş günlük falan bir turnem oldu. kırk beş günlük turnem oldu.
İlk müzik de galiba sizin giriş sektöre değil mi? Müzik de olmuş yani.
Benim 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 hayatım çok renklidir.
Sinema.
Anlatsam mı? İki saat falan <laughs> almaz yani. Tabii programlar, bütün programlarımda var zaten şeyde YouTube'da, YouTube'da zaten oralarda.
Hı.
O programlarım uzun oluyor. Senin programın kısa olduğu için özet özet geçmeye çalışıyorum. <laughs> Dolayısıyla işte geldikten sonra ben şeye girdim, gazoz fabrikasına girdim. Çamlıca Gazoz Fabrikası. Dolayısıyla belki reklam olur şimdi ama adını söylemiş oldum. Gel, okuldan gelirdim. Okuldan geldiğim zaman hemen girerdim. on yaşında falandım. Şişe yıkardım orada. Şöyle bir fırçalar vardı ya.
Aynen.
Eve gelirdim. Eve geldiğim zaman orada önlük vardı ama önlük ne kadar olsa şeydi, e, e, ıslak oluyordu. Babama şikayet ediyordu e, annem. Ya efendi bu kadar halimiz vaktimiz yerinde, yani otellerimiz var. İskelede bir de abime araba almıştı babam geldiği zaman. Ya yedi sekiz tane araba vardı. Biz geldim kırk, bin dokuz yüz kırk iki e, seneler o zaman.
Ya o dönemde.
Ondan sonra hanım hanım dedi, benim dedim bir büyük oğlumdan çok çile çektim dedi. Bunlar dedi hayat adamı olsunlar dedi. Bırak da dedi. Çünkü e, gururlu olmasınlar zenginiz diye dedi. Onurlu olsunlar dedi babam. Ve ben hakikaten onurlu oldum, gururlu olmadım. Ve dolayısıyla beş yüze yakın film çektim. İşte Üsküdar Musiki Cemiyeti, İstanbul Radyosu, işte judo karate çalıştım, efendime söyleyeyim. İşte turnelerim oldu, konferanslara çıkıyorum, anlatıyorum. Ve hiçbir zaman için herkes de çok iyi, ben insanları humanist bir insan olduğum için insanları çok seviyorum. Dolayısıyla Üsküdarlı oluşum, yalnız bir şeyden şikayetim var, onu burada da söyleyeyim. Bakın her yerde ben Üsküdar'ın sembolüyüm. Türkiye'nin neresine gidersen git derler ki Üsküdarlıyım deyince Yavuz Karakaş'ı tanıyor musun derler.
Benim hala adım bir yere konmadı.
Hmm.
Hadi Uncular Caddesi'nde yetmiş sekiz senedir, ben yetmiş sekiz senedir Uncular Caddesi'ndeyim. üç sene oldu ayrıldım. Hanımın rahatsızlığından Çiçekçi'ye gittim. Orada evimi aldım, Uncuları sattım. yetmiş sekiz sene dünya yüzünde, dünya yüzünde bir oturan bir insan yok. Benim adımı hadi Unculardan vazgeçtim, bir yere koyun ve dolayısıyla adımı hiçbir yere koymayı bile düşünmediler.
Evet, bu biraz e, vefasızlık olmuş diye düşünüyorum.
Sen, evet.
Buradan da yetkililere seslenelim o zaman. Üsküdar Kaymakamlığı'na, Üsküdar Belediyesi'ne e, değerli sanatçımız Yavuz Karakaş'ın e, ismini e,
Vallahi. Ya parka purka bir yere koysunlar ya. Yani hiçbir yere koymadılar.
şimdi görebileceği zamandayken bir e, sokağa tabii ki ismini verilmeli.
Değil mi? Yaşarken.
E, çünkü onlar bizim değerlerimiz ve e, çok az kaldılar.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Yaşayan çınarlar. İşte bir tanesi de Kayhan Yıldızoğlu.
E değil mi Kayan abi?
Kayhan abiyle de görüşüyoruz. O gün de bahsettik.
Ya Kayan, Kayan abimiz bizim canım benim. O Üsküdarlı değil biliyorsun. Geldi Üsküdar'da oturuyordu. Ondan sonra karşı tarafa Türker İnanoğlu sever onu.
Evet, oraya git.
O aldı onu karşıya götürdü.
Evet, oraya git. Oraya git.
Çünkü ben öldükten sonra olmuş kıymeti yok ki. Ben sağken bak seksen altı yaşını sürüyorum şurada.
Evet. Sağken kıymet bilmek lazım.
Allah ömür de verdi. Sembolüyüm ben ya.
Evet.
Üsküdar'ın sembolüyüm, sembol.
Aynen. Mesela ben o konuda hep bu programlara bahsediyorum. Sevgili e, Haldun Dormen'in bir belgeseli yapıldı. Yaşarken yapıldı. Bu hoşuna gitti, onu gördü.
Benim belgeselim T R T'de de var.
Birebir içerisinde işte. Bu yaşarken yapmak lazım bir şeyi.
Ve elli, tabii canım, benim gelen herkes, gençler geliyorlar bana, hiçbirini çevirmiyorum ben. Her yaptığım benim belgesel oluyor ve YouTube'da falan açtıkları zaman Yavuz Karakaş diye benim elli altmış tane böyle belgeselim var.
Evet. Tabii. Peki Yavuz Karakaş nasıl Fenerbahçeli oldu?
Ben Fenerbahçeli oluşum tabii Anadolu yakasına gelince efendime söyleyeyim yani Fenerbahçeli olmayan olmaması gerekti. Fenerbahçeli olması lazım. Ve Fenerbahçeli oluşum dolayısıyla futbolcu olduğum zaman çok arzu ettim Fenerbahçe'de oynayayım falan ama işte babamın ölümünden sonra ben şeye daldım, bütün ekmek davasına daldım. Ondan sonra futbolu bırakmış oldum işte. İşte askerde de kara gücünde ordu futbol takımındaydım. Ee, Selimiye'de oynadıktan sonra asker olunca da ordu takımında oynamış olduk. Sonradan futbola yönelemedim. İşte Üsküdar Musiki Cemiyeti, İstanbul Radyosu, okuyuculuk, eniştemin gazinosuna girdim. Gittiğim zaman eniştemin gazinosunda orada da on sekiz yaşında falandım. Böyle orada gazinoydu orası da. İşte bateriyi de orada, orada öğrendim. Aynı zamanda orkestra şefiyim ben. Bateristim.
bin dokuz yüz elli beşlerden bahsediyoruz yani.
Tabii tabii tabii.
Lefter'in futbol oynadığı dönemlere.
Tabii. Şimdi o kadar güzel bir şey getirdim ki size.
Onu inşallah kullanırlar zaten.
Evet, o fotoğrafları kullanacağız yayında.
Verdim, içeride resimler çekiliyor.
Hı hı.
Basri Dirimli'nin jübilesinde biz orada o takım olarak, e, sporcular olarak bütün oynadık. Basri abinin, Basri Dirimli'nin resimlerini getirdim. Arşivden buldum. Bende bir arşiv var.
Evet.
E, gelsen e, bir gün ayrılamazsın arşivden. altmış beş senelik arşiv var.
Çok değerli. Yani kaç? Ee, kırk yedi yıllık fotoğraf var.
bin dokuz yüz elli üç falan galiba.
Ya altmış yıllık.
elli üç de tarihini unuttum ama tabii altmış yıllık.
Çok kıymetli. elli üç diyorsunuz.
Basri, Basri abinin jübilesi işte.
yetmiş.
Tarihler var. Üç tane getirdim sana.
Çok çok eski.
E şimdi zaten onları da koyarlar tahmin ediyorum.
Peki ilk ne zaman maça gittiniz hatırlıyor musunuz o zaman Fenerbahçe stadında?
Maçlara geliyordum da ondan, ha tabii o zamanlar falan geliyordum.
Papazın Çayırı dönemi.
Doğrusu şeyi hayat gailesi başlayınca işte filmlerim oluyordu, işte turnelerim oluyordu, yoğun oluyordum.
Yok.
Maçlara fazla gelemedim. Dolayısıyla geçen geldikten sonra, röportajımı yaptıktan sonra torunumu getirdim buraya. Birinci programımda bir buçuk sene geçti, torunum üç yaşında şimdi.
Allah bağışlasın.
Tabii toplar, babası topçuydu zaten. İşte benim şeyde fotoğraf stüdyolarımız var ya bizim iki tane. Büyük oğlumun komşu sana bir tanesi Ayazma'da, bir tanesi de Zeynep Kamil'de fotoğraf stüdyomuz var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla senin komşun olan şey Zeynep Kamil'de olan oğlumun, o da futbolcuydu eskiden. Ondan sonra o da Fenerbahçelidir. Ee, oğlunu getirdim, bir buçuk yaşındaydı. Dedim üye kaydını yapmaya getirdim, bir buçuk yaşında Muhammed dedim. O da tabii şimdi altı yaşına Allah ömür verirse, bana da üç sene daha ömür verirse üye kaydını Fenerbahçe'ye buraya getireceğim.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Tabii.
Genç e, Fenerbahçeliler geliyorlar yavaş yavaş.
Tabii.
Geliyorlar.
Beni zaten geçen sefer e, hatırlatan, bu programıma sebep olan bizim e, buranın e, Zekeriya Ayva arkadaşım var benim, otuz senelik.
Hı hı.
Buranın bütün inşaatlarını Zekeriya Ayva arkadaşım yapıyor. Başkanın e, sağ koludur o bakımdan, inşaat bakımından Zekeriya Ayva.
Hı hı.
E, o bana tesadüfen söylemiş oldu ve o programa gelmiş oldum burada.
Ne güzel.
Sonra geldim müzeyi gezdim. Düşünebiliyor musun?
Gezdiniz mi müzeyi?
Müzeyi yıllardır Fenerbahçeliyim ve müzeyi gezmemiştim. İşte bir buçuk sene evvel gezmiş oldum müzeyi.
Siz gezdikten sonra oraya yeni kupalar da eklendi. Arada bir gezmek lazım.
Öyleymiş. Tabii tabii. Tabii. Bir daha geleceğim, bir daha gezeceğim.
<laughs> Peki Yavuz abi, aklınızdan çıkmayan bir maç, bir futbolcu, sporcumuz oldu mu? Hani çok eski, biz görmedik o dönemde.
Vallahi benim işte benim en güzel günlerimden birisi e, formalar falan giydik, böyle yıldızlı falan formalar.
Ben yetmiş sekiz doğumluyum.
Basri abimin e, nur içinde yatsın.
O maç.
İşte e, jübilesindeydim. Jübilesine gitmiştim.
Büyük hatıra.
E, ara sıra da Fenerbahçe'nin maçlarına geliyordum. E, bizim o kadar çok e, şeyim oldu ki benim. Yani gelemiyordum maçlara. Bu sene Allah'ın inayetiyle şampiyon olacağız ve özel davet alacağım başkanımızdan, reisimizden.
Tamam, inşallah.
İnşallah Allah nasip olursa Ali Bey'den ve geleceğim ve dolayısıyla kutlayacağız Allah nasip ederse.
Kutlayacağız. Omuz omuza.
Peki şimdi biraz yine tekrardan e, böyle daldan dala gidiyoruz ama tekrardan sanata dönmek istiyorum. İlk e, yer aldığınız sinema projesini hatırlıyor musunuz?
Tabii tabii. İlk, e, şimdi şöyle bir şey oldu, çok enteresan bir şey. E, ben ilk defa askerlik bittikten sonra geldim, benim eski organizatörüm vardı. E, kendisi dedi ki Yavuz abi dedi, yeni bir sistem, bir şeyler var dedi. Nedir dedim sistem? Abi dedi fotoğraman var dedi. Aa, harika bir şey. Nasıl? Resimler var dedi. Resimlerde altına yazıyla yazılıyor dedi. Ben Akkartal kabile reisi oldum. Ve dolayısıyla bıyıkları bıyıkları kestik tabii. Kızılay şeyler var ya, Kızılay diyorum şeyler vardı ya, yerliler var ya Amerika'nın efendim kızıl şeyleri var ya.
Aynen.
Ondan sonra onlardan birisi olduk falan. Sonradan Kolsuz Bebek filmi, efendime söyleyeyim, çekildi. Kolsuz Bebek fotoğramanı çekildi. Fotoğramandan sonra ondan sonra filmi çekildi. Benim ilk sinemaya başlamam orada bir doktor rolüyle oldu. Başladım. Ondan sonra ben e, mecmua kapağından gelmedim. Benim resimlerimi gören benim ne kadar gençliğimde de o tevazuyu göstermeyeceğim, yakışıklı olduğumu görürler. Ben mecmua kapağından gelmedim. Ben bilekle, yürekle ikinci adam oldum, jön karakter oldum. Eğer bana yardım etmiş olsalar da ben de mecmua, o zaman mecmualardan seçiliyordu.
Evet.
Beş tane mecmua vardı o zaman. Bunlardan birinci seçilenler torpilli, morpilli falan filan geliyordu arkadaşlar. Bayan olsun, erkek olsun. Ve dolayısıyla onlar seçiliyorlardı, geliyorlardı. Bunlar bir şey bilmiyordu. Biz yardımcı karakter olarak, jön karakter olduğum için biz bunlara oyunları biz gösterdik. Biz yardımcı olduk.
Şimdi sistem değişti. Menajerlik, ajanslar artık bu işi yapıyor. O dönemde demek ki o şekilde ilerliyordu.
E tabii. Evet, evet öyle oluyordu. Ee, yani dolayısıyla işte e, yani bana, ben bileğimin yüreğimle beş yüz film yaptım, dizilerde oynadım işte. Kemal Sunal'la Şaban Şark Bülbülü, Aile Çocuğu, İnek Şaban, Bekçiler Kralı, Saygılar Bizden, ya ya oldu.
Evet. Kemal abiyle bayağı bir filminiz var. O da çok değerli.
Ee, Allah'tan ondan oynamışım ben. Yani az buluyorum.
Allah rahmet eylesin.
Ee, iki de dizi yaptım. Diziler biliyorsunuz, diziler bitti mi oyuncu biter. Ama benim bizim filmler biz bitmeyiz. Benim bir hayli filmim var. Dizilerin dışında üç yüz elli dört yüze yakın filmim var.
Genelde kötü karakterleri mi canlandırıyordun? Sert adamları mı?
Benim oynamadığım rol kalmadı. Benim böyle şey, e, yani iyi adam da oynadım, kötü adam da oynadım ama e, dolayısıyla bütün karakterleri oynadım. Hakim oldum, savcı oldum. Ben aynı günde biliyor musun? Aynı günde iki filme gidiyordum. Üç filme gidiyordum. Onun için bizim fazla oldu filmlerim.
Peki ben şunu merak ediyorum Yavuz abi. Yani şimdi filmler, işte televizyon kanalları, dijital ortamlar falan birçok yerde yayınlanıyor sinemada. Sizin döneminizde o yetmişlerde falan televizyon yok.
Yok.
Dijital yok. Bütün çektiğiniz o filmler sinema perdesinde oynatılıyor muydu?
Siyah beyaz. Biz, bizim o zamanlar oynadığımız filmler şeyle, bütün yazlık sinemalarda yazın oynardı.
Hepsi. Yoksa oynatıyordu.
Tabii. Ondan sonra kışın normal kışlık sinemalarda oynuyordu. Yazın yazlık sinemalarda galalara gidiyorduk biz. Sahneye çıkıyorduk, konuşmalar yapıyorduk.
Şimdi artık sinemaların maalesef çok fazla bir popüler yanı kalmadı. Çünkü dijitaller çok fazla artık bu filmleri alıp yayınlıyorlar. İnsanlar evlerinde, ev rahatlığında izliyorlar. İşte belli aylık aboneliklerle.
Tabii. Evet.
E, dolayısıyla sinemalar o eski e, renkli, hareketli günlerini kaybetti. Bence çok acı bir şey. Ben sinemanın sinemada izlenmesinden yana olan bir insanım. Ki ben sinemaya gittiğimde çok zorluk çekiyorum. Çünkü en önden izlemek zorunda kalıyorum çoğu yerden. Engeller için maalesef yerler yok. Ee, ama ona rağmen sinemanın sinemada izlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Huzurum kalmadı. Bak ne oldu biliyor musun güzelim? Beş ay evvel Huzurum Kalmadı diye bir film çektim İzmir'de. Ee, iki hafta evvel oynadı. Dediğin gibi fazla müşteri falan olmadı.
Yok maalesef.
Ondan sonra cesaret edip bu arkadaşlar nasıl bir daha film yapsınlar?
Yani.
Şimdi ben e, beş gün evvel şeydeydim, Ankara'daydım. Bu su meselesi üzerine çok güzel bir e, kısa film metrajlı film yaptım. on dakikalık.
Maşallah.
Onu yaptım, geldim.
Her gün bir yerdesin zaten. Ödül törenleri, e, konuşmalar.
Ya Allah, dün de ödüldeydim. Dün de ödül verdiler.
Tebrik ediyorum.
Dün de altmış altıncı ödülümü almış oldum. Allah'a şükürler olsun.
Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Yayınımızın yavaş yavaş sonuna geleceğiz. Ee, çok kısa böyle unutamadığınız bir anı var mı aklınıza gelen? Böyle onunla böyle tatlı tatlı kapatalım.
Şey var, Eşref abiyle bir anım var. Anlatayım mı? Eşref Kolçak'la. Heh. Şimdi Üsküdar'da e, film çekiyoruz. O Paşa Limanı tarafını bilirsin. Ondan sonra e, gecenin saat iki buçuk, üçü. Vatandaşın biri geliyor, soruyor. Ondan gece mah mahmuru tabii herkes, iş, çalışan malışan. E, filmin adı ne diyor falan soruyor. Başımı belaya sokma diyor. Adam böyle ya, kızıyor falan filan. Adama bak ya diyor. Bana bozuk çaldı diyor falan. Arkasından birine daha soruyor. Ondan sonra diyor ki gece mahmur. İki buçuk üç. Geliyor diyor ki başımı bela soruyor. Başımı belaya sokma diyor. Ya diyor bunlar ne biçim adam ya diyor. Hepsi de diyor gece şeyi vurmuş bunlara ya diyor.
Aynı şeyi söylüyor.
Bana geldi. Ya Yavuz Karakaş abimiz dedi. Beylerbeyi tarafında çalışıyoruz ya. Sen abi Üsküdar'ımızın abisisin dedi. Allah aşkına dedi ya.
Şimdi
Bunlar hep bana bozuk çalıyor abi dedi. Ya şu filmin adını söyle de rahat edeyim gideyim uyuyayım dedi abi ya. <laughs> Onda başımı belaya sokma dedim. Abi sen de mi dedi. Yok oğlum dedim. Filmin adı başımı belaya sokma.
Ya, ya.
<laughs> Ya işte yani ne kadar e, böyle bir, kaç tane anınız vardı değil mi?
Tabii.
Yüzlerce.
Bir, bir aile anılar var tabii de bizim benim çıktığım öbür programlar maşallah bir, bir saat çok daha tabii tabii.
Bunları bir kitap yapsanız. Evet, anılar diye bir bölüm yapalım. Sizi sevenlere, Fenerbahçelilere söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yavuz abiciğim.
Olmaz mı? Olmaz mı? Bir kere e, Türkiye Cumhuriyeti'nin güzel insanlarına ve Almanya'da bizi seyreden, YouTube'dan, kutuptan açıyorlar ya, her, herkes seyrediyor.
Evet, her yerden izliyorlar. Dünyanın her tarafı.
Dünyanın her tarafında güzel Türk milletimin güzel insanlarına ve Türkiye'min güzel insanlarına hepsine saygılarımı, sevgilerimi, saygılarımı söylüyorum ve mutluluklar diliyorum. Sana da programlarında mutluluklar diliyorum. Var olasın, sağ olasın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, bugün bir e, Yeşilçam çınarı sevgili Yavuz Karakaş abimizi konuk ettik. E, hem müzisyen hem oyuncu. Oyunculuk tarafı tabii daha ağır basmış e, yıllar içerisinde onu gördük. beş yüze yakın çalışma, sporla ilgilenmiş ve böyle bir delikanlı gibi.
<laughs> Maşallah, sağ olasın cümlemiz.
Bugün yaşını bir daha zikretmeyeceğim. <laughs> Nazar değmesin.
<laughs> seksen altı maşallah der.
<laughs> seksen altı.
Herkes der şu anda maşallah der.
Ee, çok mutlu etti bizi. Ayaklarına sağlık. Sağ olsun, var olsun. Allah uzun ömürler versin. Onu biz yine izleyelim, görelim, alkışlayalım.
Bu sene şampiyonuz Allah'ın inayetiyle.
Şampiyonluğu maçını da beraber izleyeceğiz. İnşallah, inşallah.
Beraber izleyeceğiz inşallah. Reisime de e, e, Ali Başkanıma da sevgilerimi başta unuttum.
Evet, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Sağ ol. Çok teşekkür ederiz. Evet efendim, Yakın Markaj'ın bu haftada sonuna geldik. Bakalım haftaya konuğumuz kim olacak? Sürçülisan ettiysek affola. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Ben Serkan Yakın.